Site ve apartman aidatları, ortak yaşam alanlarının düzenli ve kaliteli bir şekilde yönetilmesi için çok önemlidir. Ancak bazen komşulardan bazıları aidat ödemekte gecikebilir veya hiç ödeme yapmayabilir. Peki aidat ödemeyen komşuya ne olur? Yasal süreçler nasıl işler? Gelin birlikte inceleyelim. Aidatlar, site veya apartmanın önemli ihtiyaçlarını karşılamak için toplanır. Bunlar arasında asansör bakımı, temizlik, güvenlik hizmetleri ve ortak alan onarımları gibi giderler yer alır. Eğer aidatlar düzenli ödenmezse bu hizmetlerde aksaklıklar yaşanabilir. Bir kat maliki veya kiracı aidat ödemezse, yönetim ilk olarak yazılı bir ihtar gönderir. Ancak borç ödenmezse yönetim yasal işlemlere başlayabilir. Aidat borçları Kat Mülkiyeti Kanunu madde 20 kapsamında yasal faizle birlikte tahsil edilir ve bu borçlar kesinlikle silinmez. Aidat borcu olan bir kişi ilk olarak icra takibiyle karşı karşıya kalabilir. Eğer borçlu 7 gün içinde borcunu ödemez veya itiraz etmezse, icra süreci resmen başlar. Şu adımlar izlenir. Yönetim ihtar gönderir. Borcun devam etmesi halinde icra takibi başlatılır. Mahkeme sürecine gidilebilir ve borç hukuki yollarla tahsil edilir. Eğer borç uzun süre ödenmezse daireye haciz gelebilir. Unutmayın, aidat borcu, elektrik, su gibi temel fatura borçlarıyla aynı hukuki öneme sahiptir ve tahsil edilmesi zorunludur. Aidat borcunu ödemeyenler için yüksek yasal faiz oranları uygulanabilir. Ayrıca icra ve mahkeme masrafları da borcun üzerine eklenir. Eğer borç uzun süre tahsil edilmezse kat malikinin dairesine haciz bile uygulanabilir. Bu yüzden aidatları zamanında ödemek hem yasal süreçlerle uğraşmamak hem de site hizmetlerinin aksamaması için çok önemlidir. Wise Yönetim olarak aidat süreçlerini hukuki mevzuata uygun, profesyonel ve şeffaf bir şekilde yönetiyoruz. Eğer siz de düzenli ve sorunsuz bir site veya apartman yönetimi istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Wise Yönetim, profesyonel ve şeffaf yönetim.